Aa merhaba, siz Keşfedenler Kulübü değil mi?
Timsah.
Evet evet evet. Ne yapıyorsunuz burada ya?
Gezen timsah. Kardeşim benim.
Ne yapıyorsunuz burada?
Martılara simit atmaya geldim.
Karaköy'de.
Karaköy.
E o zaman Karaköy'de ne yenir yapmayalım mı?
Karaköy'de ne yenir yapalım.
Hadi başlayalım.
Bir liste yaptım. Küçük bir liste Buğra.
Ne duruyorsun Karaköy? Hadi başlayalım. Evet babuş, asırda döner.
Asırda döner Masterchef Alican Şef'in.
En sevilen yarışmacılarından biri Alican da.
Evet, en sevilenlerden bir tanesi.
Döner yapıyor. Porsiyon söyledik. Gelsin.
Porsiyon, birer porsiyon söyleyelim.
Gömelim. Hadi geçelim masaya.
Gömelim, yiyelim.
Alican şefim, menüyü senden dinleyelim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk şefim.
Tabii ki. Nasılsınız öncelikle?
İyiyiz valla. Seni gördük daha iyi olduk.
Her zaman bekleriz. Asırda Döner'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Valla senin enerjini görünce bize de enerji geldi.
Çok teşekkürler. Eyvallah, sağ ol. Valla dönerimiz e, normal
Ne yapıyoruz burada?
Şöyle göstereyim döneri de.
eski usul yaprak döner. Kıyma asla yok. Ortalama yüzde altmış beş dana kullanıyoruz. Geri kalan da kıvırcık kuzu. Zaten işte Bayramoğlu olsun, diğer bu meşhur dönerciler olsun, ortalama aynı marinasyonu kullanıyor işte.
Kuzu lazım dönere.
Süt, tabii tabii.
Kuzu lazım.
Ya o yağlılığı, o kuzunun zaten aroması da çok
Evet.
Tabii tabii, aynen
farklı. O
Ben yağ o
öyle.
girmesi.
kuyruk yağından sağlamıyorum mesela. Kuyruk yağı hiç kullanmam.
Direkt kuzunun yağlı tarafı şöyle mis gibi.
Çok güzel kuzu kullandığınız zaman et zaten lezzetli oluyor abi.
Valla şahane kokuyor bura. Lavaşlar tandır lavaşı. Şöyle.
Biz özel yaptırıyoruz aynen.
Evet evet, çıtır çıtır. Bir de
Ve burada salatasıyla turşusu ikram mı şefim?
Tabii tabii. Adanalı olduğumuz için.
onu özellikle sordum ben. Ee, yani böyle gelince dedim hani fazla mı? Yok, standart bir porsiyona bu böyle veriliyormuş abi.
Evet, aynen.
Gayet bol bol göz dolduran bir salata var, turşu var.
Porsiyona veriyoruz. Aynen öyle.
Şefim peki yakında yeni bir proje var mı?
Ya biz kebapçıyı kapattık. İnşallah kebapçıyı yeniden e, İstanbullularla kavuşturmayı düşünüyorum.
Buluştu.
A, ya şimdi Adanalı şefime de bir kebapçı yakışır ama.
Çünkü çok güzel bir... Evet, kesinlikle.
<laughs> Aynen, kesinlikle yakışır.
O zaman şefim kebapçı da tekrar faaliyete girdim. İnşallah oraya da geliriz.
İnşallah, inşallah bekliyorum. Sağ olun.
Çok sağ ol. Eline sağlık, ağzına sağlık.
Afiyetler olsun. Sağ olun. Rica ederim.
Biz yemeğe
Ellerine
Ne demek?
devam
Her
sağlık şefim.
ediyoruz.
zaman beklerim.
Biz başlıyoruz.
Bol izlenmeler.
Oh.
Elinle mi? Elimle dayı, elimle.
Eliminen dayı. Tadına bakalım. Kuzu da dedi ya şefim.
Bana az geldi. Bu arada buram buram yani et et ya.
Aa. Aa.
Aa, A yap bakayım. A yap bakayım. A yap, A yap, A yap, A yap, A yap.
Aa.
O.
O reaksiyon ağası değil işte.
Tabii tabii. Ben sinyali aldım ya.
Aa.
Parmak gitti ya. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Döner güzel. Çok söylenecek bir şey yok yani. Yaprak döner. Kıyma yok. Löp löp et var. Sevgi var.
Açıkçası benim en sevdiğim döner tarzı diyemem. Şimdi ben kıyma döneri de seviyorum.
Hı hı.
Et dönerde Karadeniz dönerini de severim parça parça inen.
Mecburen. İyi bir Karadeniz döneriyle iyi bir yaprak döner B M W ve Mercedes gibi yani. Seçim yapmakta zorlanırsın.
B M değil, B M W.
Özür dilerim. Özür dilerim. <laughs> Ne hale gelmiş bu ya?
Bir yanda böyle ha. Vay arkadaş ya.
Ama bu döner de yani kendi klasmanının, kendi türünün iyi dönerlerinden biri.
Kesinlikle öyle. Mesela kuzu var içinde ama hiç koku yok. Ağır bir koku yok.
Ya zaten o ağır kuzu ya koyundan kuyruk yağını bastı mı, çok orada kaldı mı, kesmedi mi o da ağırlaştırıyor. Ama böyle kuzu boşluğu gibi kuzun yağlı yerinden o yağ dengesini yakaladı mı on numara döner çıkıyor. Marinasyonda da öyle çok abartı bir baharat yok. Gayet etin tadını alacağınız bir
Yok. Saf et tadı alıyorsun. Bu arada yancılar için bak bence bu önemli bir detay. Dolu dolu. Öyle yalandan koymamış yani. Pardon. Japonya'daki teyzem arıyor kardeşim. <laughs> Pilav arabası Yasin Gürtürk. Açalım mı?
<laughs> açalım.
Alo. Aleykümselam. Yasin'cim nasılsın canım? İyi misin? İyiyim ben de. Su demedi, sonra şey demedi yani. Video çekerken açmıyorsunuz telefonumu demediği açtık. Buğra ile beraber video çekiyoruz şu anda. Buğra bir şey söylemek ister misin Yasin'e?
Kendisine çok selam, saygı, hürmetlerimi sunuyorum.
Heh.
Hangi Buğra? Bugün gezen timsah mı?
Gezen timsah.
Abi ya, yanlış aradığım var ya hep. Diğer Buğra'yı arıyorum diye hep beni arıyorsun. O Buğra.
Hani şey Buğra. Kadıköy'e gelip de bana uğramayan Buğra. Ha tamam tamam.
Ha işte o Buğra, o Buğra doğru.
Yine gelecektim. Bu sefer de seninki Çeşme'ye kaçmış.
Ha, a, evet evet kaçtı kaçtı vallahi.
Yoksa bugün Kadıköy'e gelecektik. Ben de Cem'i satacaktım. O gidince ben de Cem'e yığılıştım.
E, tamam beraber gelin işte.
Bana kaldı. Fırat tatile gitti, Buğra bana kaldı. Öpüyor seni.
Hadi Allah'a emanet canım benim.
Abi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Öperler.
Şu böyle gitmez mi ya?
Gider gider kıvır.
Hı-hı. Yönetmenim, sayın yönetmenim.
Yanındaki biberler acı mı acaba?
O zaman yiyorum bunu. Adam yemiyor ya.
Lavaşı da çok iyi.
Özellikle altındaki yumuşamış.
Babuş, Alican benim yarışmada en sevdiğim yarışmacılardan biriydi. Böyle güzel ürün yapmasına da
Şaşırmadık. Adanalı.
sevindim abi. Kebabı da yapar inşallah, gelir güzel de bir kebap yeriz.
Kebabı da yapar. Yapar, güzel bir kebap yapar.
Porsiyonu beş yüz kırk sanıyorum.
Bunlar bir buçuktu.
Valla fiyatı ben şu girişte baktım.
Hı hı.
Porsiyon menü beş yüz kırk yazıyordu.
Menü. Ne var menüde?
Menü. O kadar baktım. Sen devam et, bakıp geliyorum.
Bilgi var. Bilgi yok değil. Eksik sadece. Biz burayı böyle seviyoruz. iki bin on yediden beri. Hı, geldi. Tam bir, bir bırak da dedikodu yapalım ya. Buğra'da ben tanıdığımdan beri bilgi hep var. Ya eksik ya fazla. <laughs> Ama bilgi var. Yani mutlaka o konuyla ilgili söyleyecek bir kelimesi var. Bir yorumu var. Cümleyi kurar kalır. Böyle bakışırız. Böyle kalırız ondan sonra. Kardeşim öğrendin mi? <laughs> Neymiş menü? Ayrandır oğlum, ne olacak? Bize de geldi işte.
<laughs> Tabak dört yüz doksan, menü beş yüz kırk, menüde patates içecek salatalarla birlikte.
Tamam.
Ben net menü alırım.
Patatesle beraber mi?
yüzde yüz. Sayın izleyicilerim, elli T L farkla dönerinizin yanında patates ve içecek istemez misiniz?
İsteriz. Bir şey söyleyeceğim. Ben bitirdim bunu oğlum yanlışlıkla ya. Yine çok yedik ya.
Maşallah iştahın açık bugün.
Diyorlar ya hani yiyip bırakıyorsunuz mu? Hiç yiyip bırakamıyoruz.
Babuş ben de sana yetişeyim. Şunu bitireyim.
Yetiş. Biber yer misin?
Yerim. Acı da değilmiş, ver. Tamam mı?
Oh, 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 oh.
Bak elini çekmiyorsun. Sonra elini ısırdım diyorsun.
Isır sana feda olsun be. Parmaklarımız da kardeşim desin.
Hadi ben de tabağımı bitireyim. Sıradaki mekanda görüşürüz.
Ne yapıyoruz?
Buğra şimdi burada Hüseyin abi var, tamam mı? Küçük bir tezgah var. Karaköy'de böyle. Bu sokağın adı ne Hüseyin abi? Halit Paşa sokaktaymış. Hüseyin abinin şöyle bir tezgahı var. Emektar. Yıllardan beri buradadır.
Ama taze taze yeşillikler de var bak.
Tabii tabii. Nanesi, rokası, marulu. Ee, normalde böyle dürüm yapar burada ama bizim daha gidecek yerlerimiz var. Çiğ köfte dürüme abanmayalım.
Birkaç sıkım.
Bir sıkım alalım yeter ya. Hüseyin abi olur mu? Şöyle bize birer sıkım. Hüseyin abi kaç yıldır sen buradaydın? elli sene yakın. Buğra. Yarım asır. Hüseyin abicim eline sağlık.
Aa güzel çiğ köfte ama. Acısı da tam yerinde. Ben bir tane daha alırım abi. Tamam abi.
Bir ferahlattı mı naneli maneli?
Devam edersin. Aynen.
Devam edelim.
Atacağım mı bir tane daha? Yetti mi?
Yetti yetti. Şimdilik yeter.
Tamam, bana da yetti o zaman.
Bir sonraki durağa geçelim biz.
Hadi geçelim. Aha yetmemiş.
Aha geldi vallahi.
İlavesi geldi.
Yetmemiş. Mecbur. Mecbur. Mecbur artık dur bari.
Oğlum ben çok gerildim az önce.
Niye?
Sen izlemedin mi Orkun'un videosunda şey yapıyor. Dayı bıçağı kameraya sallıyor.
Yo ben onu bilmiyorum.
Vallahi ben çok agresif bir dayı bekliyordum.
Yok ya Hüseyin abi pamuk gibidir ya.
Lan dedim şimdi Cem'le de girdik abi, hatırladı mı beni falan. Yo dedi önce. Sonra dedim çekimde bundan sonra bize de şimdi bıçak sallar vallahi.
Bıçağı saplayacak mı?
Ben çok o yüzden seni o tarafa attım.
Sen ben dedim Buğra genelde ben sen burada oluyorsun ben burada oluyorum.
Aynen ben bak ben hep bu tarafta ben dedim sen şuraya gir hele dayıyla aramıza bir gir de bir sakatlık çıkarsa misafir olarak bana olmasın.
Burada rol değiştik. E tabii bana olsun ne olacak ya?
E sen getirdin.
Senin, senin canın sağ olsun kardeşim. Ama nasıl Hüseyin abi?
Güzel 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 güzel.
Tatlı bir adamdır. Çiğ köftesi de güzel. Şimdi nereye geçelim? Ne istersin?
Vallahi ben iyi gidiyorum.
O zaman gel sürpriz olsun ya.
Sürpriz olsun hadi.
Ne varsa kısmetimizde.
Götür beni gittiğin yere.
Hadi gel. Buralar çok karışık ha Buğra.
Evet Babuş, sıradaki lezzetimiz nedir?
Ses, ses kontrol. Geliyor mu? Sıradaki lezzetimiz Arif Bey köfte. Köfteciye geldik.
Arif Bey köfte, köfte yiyeceğiz.
Sadece köfte ve piyaz. Başka hiçbir şey yok.
Ne duruyorsun?
Köfte yapsana, köfte yesene.
Köfte yesene, yesene abla yapıyor. Biz yapmıyoruz ki.
Tam yap ye, yap ye kardeşim. Üçüncü kuşak. Ekmeğe bak.
Ver bir ekmek babuş be.
Susamlı.
Karaköy'de bir köfteci olduğunu bugün ilk defa öğrendim.
Karaköy'e geldin mi sen daha önce?
Karaköy'e geldim, gelmez olur muyum?
Tamam. Şimdi bu köfteci de eski bir köfteci aslında Buğra'cığım.
Evet.
Sadece köfteci bu arada gördün. Köfte var, piyaz var.
Evet, benim de köfte dışında bir şey yok.
Peki bir şey söyleyeceğim sana. Bursa biliyorsun köfte şehri. Köftenin yanında böyle püreli gördün mü daha önce böyle bir sunum?
Evet, onu da gösterelim. Bak, köftenin yanında püre veriyorlar.
Bence yakışır. Ben püre çok severim.
Ve piyaz da böyle yeşillikli.
Alışılagelmişin dışında. Şöyle altını göster. Zaten şeyi vardır muhtemelen hazırlanma.
Sen hazır gösterirken karıştır da ben de limon sıkayım.
O zaman ver bakayım çatalını. Ben buna bir Gireyim şöyle.
Ben de limon sıkayım.
Oo.
Zaten Semra abla da köfteleri getirdiğinde dedi, bizim burada asıl amacımız geleneğimize sahip çıkmak.
Ya evet.
İlk gün nasılsa biz öyle devam ediyoruz dedi.
Şunu böleyim mi Buğra?
Böl.
Sade mi? Önce sadeden gidelim.
Hadi sadeden gidelim. Porsiyonda sade isterseniz böyle altı adet var, dört yüz yirmi beş lira.
Fiyatlar da yeni zamlanmış. Yani dört yüz yirmi beş şu an zamlı fiyat.
Tabii fiyatı söylerken de şunu söyleyelim. Karaköy'de İstanbul'un en yüksek.
Pahalı ya maalesef Karaköy diğer semtlere göre pahalı.
Yani burada artık kiralardan mıdır nedir onu, ama arı senden bana geldi.
Yani bunu zaten hissediyorsunuz yani.
Şu arıyı bir gönder.
Kardeş arı köfteyi ızgarayı sever. O da biliyor ağzının tadını.
Artık kiralardan da olabilir. Karaköy'de genel olarak fiyatların biraz yüksek olduğunu söyleyelim.
Ya evet. Karaköy eskiden beri öyleydi. Yani biraz yürüyorsun Eminönü'ne gidiyor, Eminönü'ne gidiyorsun çok daha ucuz. Biraz ileri gidiyorsun Sirkeci çok daha ucuz ama Karaköy pahalı abi, anlamadım sebebini. Niye? Şu kaşarlı göfterim mi? Gö göf göfterim.
Hadi göster. Oo. Şöyle uzatacaktım, kestin ama Allah'tan hala uz...
Bursa. Hı.
Ben başlıyorum o zaman.
Afiyet olsun babuş. Bütün kaşar sana gelmiş ha.
Sen orada göstereceğim diye basınca <laughs> bütün kaşarlar benim tarafa kaçtı. Piyaz da güzel, bol zeytinyağlı, bol sirkeli.
Sirke zeytinyağı zaten girip de güzel hale getirmediği bir şey yok.
Biraz daha salata gibi.
Salata gibi evet. Yani bu Antalya'da gördüklerinden ya da farklı illerde gözüken piyazlar gibi değil. Salata gibi dediğin gibi.
Piyazın da fiyatı burada iki yüz elli lira. Cem, bize biraz da dükkanın geçmişinden bahseder misin?
Abi burası Arif Bey ismi Semra ablanın abisinden geliyor. Üçüncü kuşak bir yer. Babaanneleri Atatürk'ün aşçılarından. Atatürk'e yemekler yapmış bir insan. Yani aşçı bir aile. Böyle gastronomiyle büyümüş bir aile. Köfteyi de böyle tek çeşit, piyazı tek çeşit böyle korumalarının temel sebebi de bu. yetmiş seksen yıl önce nasılsa aynı o şekilde korumaya çalışıyorlar, devam ediyorlar.
Karaköy'e gelip nostaljik bir lezzet, nostaljik bir dükkan arıyorlarsa, hani dükkan da çok tatlı, buraya uğrayabilir.
Evet. Dükkan da çok tatlı, böyle çiçekler içinde. Semra abla da dünya tatlısı bir insandır. Geçen bir paylaşımda biraz Semra ablanın kalbini kırmışlar yorumlarda. Arkadaşlar yorum yaparken de dikkat edelim. Bazı insanlar üzülüyor. <laughs> Buğra da çok üzülüyor. <laughs>
<laughs> Ben gamsız, gam, gamsız biraz.
Tamam.
Pürede de böyle bir mantar tadı gibi bir şey geliyor.
Pürede bir aroma var da ben çözemedim yani ama kıvamı falan çok güzel değil mi?
Kıvam da güzel, bir de
Bir, bir tat geliyor yani.
mantar olsa rengi çıkar ama güzel tat. Biz artık bir sonraki durağa geçebiliriz.
Bir sonraki durağa geçelim. Gidecek yerler, yiyecek yemekler var burada. Bura, burası fırın ve şarküteri. Birleşince de böyle hem sandviç hem pizza inanılmaz. Sandviç için geldik ama bir pizza yedireceğim sana burada.
Sen anlatmak istediğin varsa anlatabilirsin, ben masaya geçiyorum.
Sen geç masaya, <laughs> şahane bir sıcak sandviç bir de pizzayla şimdi masaya geliyoruz.
<laughs> Ben sandviç dedim ama bu pizzayı görünce de aklım pizzaya kaydı.
Sen şimdi alışmışsın kardeşim İtalyalara pizza yemeye.
Bu niye yeşil beyaz? Bursa'dan geldiğim için mi?
Bu tabi Bursa'dan geldiğin için üzerinde bir fıstık dokunuş yaptık. Yeşil beyaz.
Hadi anlatalım. <laughs> Şey mi?
Neydi lan o pizza?
Error veriyor.
<laughs> Neydi o peynirin adı?
<laughs> Burrata.
Burrata. Burrata var. Ee, güzel bir dip sos var.
Dip sos da domates sos değil. Kremalı böyle fıstıklı mı?
Evet, bir karıştırdı şef orada.
Pestolu mu?
Sen onu çekebildin mi bilmiyorum ama aldı bir şeyler yaptı.
Yeşil. Çektim ama verir miyim bilmiyorum.
<laughs>
Belki de vermeyebilirim. Böyle pestolu kremalı gibi bir alt sosunu, pizza sosunu yaydılar üzerine.
Bu arada biz buraya aslında sandviç için geldik. Pizza, sen pizzayı aldın önüne ama bak bu bence şu sandviçi boş geçmeyelim.
Hadi önce o zaman sandviçle başlayalım.
Tiftik etli, tandırlı, tandır etli daha doğrusu. Şöyle
Bunun da üstünü açacağım ama cheddar bir güzel erimiş. Şöyle yaparsam belki görülür. Bak tiftik var ve arada da pastrami var.
şu tiftikleri göstersene abi. Benim en sevdiğim sandviç buradaki.
üç, iki, bir.
Haydi bismillah. Yalnız ekmek de çok güzel.
Ekmek güzel. İçinde pastrami'nin yağlılığı çok güzel. Alttan tiftik eti. Çok güzel bir birleşim olmuş.
Malzeme, sos ve ekmek dengesi şahane.
Ekmek konusunda bu kadar iddialı olabileceklerini düşünmüyordum. Ha, içerideki malzemeler çok iyi gözüküyordu.
Eskiden beri, bin dokuz yüz elliden beri fırın. Sonradan şarküteri dahil oluyor. E fırın var, şarküteri var, her şey var. Niye pizza yapmayalım, niye sandviç yapmayalıma dönüyor.
Helva yapsana gibi. Un var, şeker var.
Aynen öyle.
Ne duruyorsun?
Helva yapsana.
<laughs> Düette yok musun? Niye devam etmedin?
Ağzım dolu kardeşim.
O zaman şu sandviçleri gömelim. Pizzayla devam edelim babuş.
Pizzadan devam. Bak görüyorsun kardeşim. Sana şöyle bir servis yapayım mı?
Hadi ev sahibi olarak sen kes.
Hadi bakalım. Kardeş kardeşe bunu yapar ancak, biliyor musun? Etli kısmı sadece. Nasıl?
O kadar malzeme bol ki bak hamurun önü, kafası direkt aşağı çekiyor. Hop. Hareketi de şuradan yapayım da.
Hadi afiyet olsun Buracığım.
Gel gel gel.
Yok sen onu ye.
Burrata'yı sevmiyor musun?
Ha? Burada var mı?
Hadi bir düş.
Ver hadi ver.
Hadi hadi. Oh, oh, sen bugün iyi acıkmışsın ha.
Hı. Parmağı bana bıraksaydın ya.
Kirlenmek güzeldir adlı bir bölüm oluyor Cem şu an. Abi şuraya bir omo girsene. Alt, alt banta.
Ben kalp yapacağız sandım ya.
Ha yok, ben alt bant giriyorum.
<laughs>
<laughs> ben, ben reklam almaya çalışıyorum.
Pizzaya gelecek olursak. Hamur çok iyi.
Hamur çok iyi.
Yerken bu hamurun şişirmeyeceği belli yani.
Benim İtalya'da yediklerimle Türkiye'de yediklerim pizza arasında en...
Aha.
Ya tam bak, ne zaman bir gastronomi hakkında bir yorum yapacak olsam böyle ya örseleniyorum ya sözüm kesiyor.
Sen?
Ondan sonra da yorumlarda diyorlar ki sadece goy goy yapıyorsunuz.
Ben İtalya'dayken, ben Amerika'dayken bir başlıyor. Kardeş anladık, İtalya hepimizden çok gittin.
Anladık, her hafta sonu İtalya yemek yemeye gidiyorsun.
Tamam, hamuru kıyaslayacaktım abi. Kıyaslamıyorum. Keser misin?
<laughs> Nereden kesim sana? Kızarmış tarafından mı?
E, e, et, etli yerinden, şu kaburgalı yerinden kes.
Etli, dur et ben sana et ben sana takviye yapacağım. Aa, sen bu arada e, Napoli anılarını anlatabilirsin. Al sana et et.
Abi oradaki pizzalarla Türkiye'deki benim en büyük fark, bak bizde de böyle çok kabaran pizzalar yapıyorlar Napoliten tarzında ama böyle o hamuru ısırdığında hamur kendini sünmüyor. Orada yediklerime çok yakın pizza gerçekten. Hamur kalitesi beklediğimin çok üstünde. Ne yapıyorsun acaba?
<laughs> Sen konuşursan et, et takviyesi yaptım.
<laughs> Ne yapıyorsun acaba? Galatta adını verdikleri pizza. Fiyatı hakkında bir fikrimiz var mı?
Menüden bakalım hemen.
Burrata dahil mi? Burrata dahil mi? Çünkü burrata dahilse dokuz yüz seksen iyi. Burrata'nın kendi bayağı para. Dahil mi?
Burrata dahil dokuz yüz seksenmiş.
Burrata'nın kendi de çok pahalı.
İtalya'da kaç paraydı?
Bir şey söyleyeyim mi? İtalya'da harbiden pahalı. on beş yirmi eurodan aşağı pizza yok. Çarp altı yüz lira. <laughs>
Oğlum,
Ama orada bir saat sıra bekliyor. <laughs> Gel gel. Ama orada boşu şey on beş euro.
hamuru.
<laughs> Hayır.
<laughs> Malzemeler ekstra.
Domates soslu olan neydi? Yani margarita. Margarita on beş eurodan başlıyor.
Margarita. E kardeş işine onun iki dilim salam sucuk attın, oldu sana otuz euro.
Böyle fantastik pizzalar vardır. Ve şöyle toplayayım. Bu değişik pizzası da güzel. Ama ben bunu böyle sade ya margarita ile ya domates sosunun üzerine böyle sade birkaç pepperoni tarzı bir şeyle çok da merak. Aa, geçelim, gastronomi falan yorum bir şey yapmıyorum. Haydi geçelim.
Ne yaptı ben görmedim ama.
Gidiyorum. Güldü.
<laughs> Camiye mi?
Ben gidiyorum. Ben bir sonraki durağa gidiyorum. Gelen gelsin.
Adam sıcağı pepperoni dedi ya, bunu savunacağız.
<laughs> Ne dedi?
Pepperoni dedi.
Pepperoni demiş. Diyebilir abi, pepperoni de diyebilir. Her şey diyebilir ya. Bırak Buğra bir pepperoni fazla desin. Bir sonraki durakta görüşürüz. Az solistler sona bırakılır Buğra.
Evet. Balık dürümsüz ka ka ka, ka.
Karaköy'süz ba... ba...
<laughs> Balıksız Karaköy olmaz.
Doğrusu neydi lan? Balık dürümsüz...
Olur mu?
Balıksız Karaköy değil. Balık dürümsüz Karaköy olmaz.
Balık dürümsüz Karaköy olmaz.
Bravo. İki adam bir cümleyi kurabildik sonunda.
Ay, iki kişi ona başka bir şey de deniyorlar. Neyse onu biz demeyelim.
Yok demeyelim biz. Aa.
Ya şu yapılışını gördün ya. Otur izle lan, millet izliyor.
Vallahi tablo çizer gibi.
Turistler oturuyor bunu izliyor ya. Zevkine. Bedava nasıl izlemek.
Soslu balık dürüm özellikle abimin favorisidir.
Adam balık dürüm diye diye hiçbir şey yemedi be.
Bugün hiçbirinden tatmadı bile. Ben dedi bütün hakkımı balık dürümle kullanacağım dedi.
Arkadaşlar üç tane söylemişsiniz, siz yemeyecek misiniz?
Sana iki tane daha soğumasın diye sıcak sıcak ye.
Soğumasın sana bir tur atıyorlar ha, o bir tur senin için.
Haydi başlayalım.
Hadi başlayalım babacığım. Sokak lezzetleriyle ilgili yapılmış en iyi inovasyonlardan birisi balık dürüm. Net.
Ve yerli ve milli en iyi sokak lezzetlerimizden biri.
Yani kısmen diyebiliriz.
En iyisi de en iyilerinden.
Yani yerli ve milli kısmı. <laughs> Norveç uskumru.
Neye nereli? Abi sonuçta şimdi artık etler de dışarıdan ithal geliyor. O yüzden o konulara bence çok girmeyelim.
<laughs> Şöyle söyleyeyim sana. Balık ekmek mi, balık dürüm mü deseler Buğra.
Hiç düşünmem.
Net balık dürüm. Çünkü o salatası, sosu, en son dışına sürdükleri sos. Ya adamlar yarım saat uğraşıyor, farkında mısın?
Valla bir dürümle hem yarım saat uğraşıyorlar ama sonuca değiyor abi. Dışındaki sosla birlikte içindeki sos, salata, nar ekşisi geliyor, limonu tam bütünleşiyor yani.
Bazı günlerde burası böyle balık dürümcünün birçoğu öyle ama burası ekstra böyle kuyruk olur kapıda. Yani düşünemiyorsun sadece balık dürüm ne? Farklı farklı milletlerden insanlar geliyor. Artık turistler de çok seviyor bu arada.
Abi şöyle bir şey, balık dürüm zaten Karaköy'de hep vardı.
Popüler değildi bu kadar.
Popüler değildi, hak ettiği değeri bence yeni görüyor.
Yeni yeni görüyor. Bir furya da değil bu. Oturdu artık yani.
Ya.
Çünkü insanlar hem yerli yabancı turistler seviyor, hem buralarda yaşayan insanlar seviyor. Öğrenciler çok seviyor. Yani gençler, yaşlar herkes çok seviyor abi.
Abi zaten şöyle, Furya'da, Furya'yla gelen ürün lezzetliyse kalıyor.
Kalıyor. Evet.
Ama lezzetsizse onun kalma şansı yok. Bir deniyor meraktan insanlar, sonra bir daha ayağını kesiyor.
Mesela balık dürümü canını çeker mi? Durup dururken ya balık dürümü olsa da yesek dersin değil mi?
Çeker, çeker. Net derim yani. Bak o kadar şey yedik, full'e yaklaştım. Normalde iki üç ısırır bırakırdım ama gidiyor, hiç bırakılacak gibi değil.
Gidiyor ama akıyor. Kesinlikle akıyor. Ben de onu düşündüm biliyor musun? Acaba iki üç tane ısırıp bıraksam mı diye. Ben madem dedim geldik buraya kadar. Yemeyeceksin ne yapacaksın? Yürüyüş yaparız şurada sahilde. Mis gibi.
Özellikle şu alttan akan sosunu, bu sosu görünce ne geldi aklıma biliyor musun?
Pipetlerim mi sana? Çek onu.
Çiğ köfte yerine balık dürümü meşhur edecektik biz.
Yanlış ata oynadık.
Düşünsene her mahallede bir balık dürümcü var soslu.
<laughs> Biraz şov lan o kadar.
Hayalimdeki mahalle.
Akşam sipariş veriyorsun, on, on dakikaya geliyor.
Patron seviyor ama.
Bayılıyor ya.
Patron seviyor, bayılıyor. Bu arada gerçekten şeyi isterdim harbiden. Akşam bir saati sipariş verip balık dürüm iş fikri. Yatırımcılar bunu es geçmesinler. Muhteşem bir iş fikri.
Gece, ge, gece balık dürümcüsü.
Gece gündüz hiç fark etmez. on numara iş fikri.
Babuş nedir fiyatımız da böyle? Onu da söyleyelim.
Balık dürümün şu anki fiyatı yüz seksen lira. Gayet de doyurucu. Ne dersin?
Tavuk döner parasına.
Hem lezzetli bir şey hem doyurucu bir şey. yüz seksen lira.
Çok daha fazla protein var.
Karaköy şartlarında baktığın zaman bence Makul.
Aynen, bir de Karaköy pahalı dedik biraz.
Karaköy bak. Abi deniz ya, şuraya baksana. Yarımada manzaralı, mis gibi.
Neredeyiz? Yakamoz'dayız.
Yakamoz balık Karaköy'de.
Senin favorin.
Benim favori balık dürümcüm diyebilirim bu yakadaki. İnşallah bir de karşıya açılırsa.
Dur sen bir şey söyleyeceğim gibi söyle.
Zurna balık dürüm gelmez mi diyorum ya.
Bugün hiç konuşmadın ya. Bugün hiç konuşmadın ya, illa sona...
Konuştu konuştu da duymadılar. Çok konuştu aslında. Arada kaynatlı bir şeyler.
Bir de biz iki video çektik. İlk videoda biraz enerjiyi attı. Onu da atmasaydı.
Hı. Tamam mı, devam mı? Şimdilik yeter mi Karaköy? <laughs> Ya bizim Buğra'yla şöyle bir sıkıntımız var. Oturduğumuz yerde yiyoruz abi. Net. Yiyoruz. Üzerine bir çay kahve içiyoruz. Orada yarım saat dört beş mekan çekebildik ya. altı saattir dışarıdayız. Tek olsan emin ol iki defa bitirmiştim bu videoyu.
Ben bir de konuklu videoları çok seviyorum.
Ha.
Çünkü konuk konuşurken ben yiyebiliyorum. Diğer türlü sürekli konuşacağım diye bir şey yiyemiyorum.
Bak dönerde ben çok konuştum. Yo, sen çok konuştun, ben yedim. Bunda ben konuştum, sen yedin. Bitirmişsin.
Vallahi babuş, Karaköy yeter. Şu güzel balık dürümün de tadı ağzımızda kalsın.
Balık dürüm ağzının tadında <laughs> cümle, cümle kurma özürlü olduk. Boğazıma kaçtı galiba. <laughs> Vur vur.
Arkadaşlar bir.
Hoş geldin Buğra'cığım. İyi ki geldin.
Hoş bulduk. Hoş geldin, güle güle.
Patron. <laughs> Hoş geldiniz, güle güle. Yine bekleriz. Arayı fazla açmayın. İyi ki geldiniz.
Yine geliriz, yine geliriz, yine buralarda oluruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder. Her hafta olduğu gibi her pazar on birde televizyonlarınızda, ekranlarınızda olmaya devam edeceğiz.
Sabah on bir mi?
Aha.
O kadar erken.
on bir sıfır sıfır her pazar.
Görüşürüz.
Görüşürüz bir aksilik olmadıkça.